Söyleyebiliyorsun.
Tabii.
E hadi telefonlar nerede? Niye çekindik?
Gonca Hanım.
Buyurunuz.
Size konuk olmaktan onur duyduk, keyif aldık. Müsaadenizi rica edeceğiz.
Estağfurullah, buyurunuz, ne demek?
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlarım yardımcı olsun size.
Çünkü bizim e, kitlemiz, biz barış türküleri söyleyen insanlarız. Biz bizi dinleyen, albümümüzü alan, Kürtçe'de dinlemek isteyen insanlara saygısızlık yapamıyoruz kendi adımıza.
Türkçe söyleyince saygısızlık mı yapmış oluyorsunuz?
Hayır, Kürtçe de söyleyebiliyoruz.
Bizi dinleyen e, Kürtler de var, Türkler de var.
Türkçe ben Edirne'de de konser verdim, Ceylanlar'da da verdim ve herkes benim vatandaşım, bu albüm herkesin.
Tabii. Biz de, e, evet biz de, bizim de öyledir.
Ama hani ben ve Cem T V'de de ben daha önce Türkçelerimi söyledim.
Söyledi. Bu benim programım efendim.
Evet evet hani bu. Tabii tabii ki.
Tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben rica ederim, ne demek, arzu ederseniz kitabınızı da iade edebilirim.
Ee, müsaadenizi isteyeceğiz. Ee, tamam alabilirim, teşekkür ederim.
Buyurunuz, tabii ki. Nasıl isterseniz.
Çünkü ben Türkçenin yasak olduğu bir yerde duramıyorum.
Tabii ki. Yolunuz açık olsun. Her şey barış için.
Teşekkür ederim.
Biz kavgacı değiliz.
Aynen öyle. Asla asla.
Elbette, buyurunuz. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Buyurun.